Yok.
Orada öldürdüm Kemal Usta.
Aa, Rusça.
Aha önünde önünde. Baba Murat abi işaretledik. Biri düştü. İkincisi de öldü, tamam. Ay orospu çocuğuna bak. Siktir git lan. Köpek.
Hayır.
Ya fuck you orospu çocuğu. Amına koyayım bunu da var. Dua edin ha.
Başaramadık abi.
Geber lan köpek. Ananı siktir. Murat abi.
Lan it oğlu it, ne vuruyorsun?
Buradayım orospu.
Göremiyorum ki.
Buradayım. Salağa bak salağa. Anasını belirlemiştim onun da. Yani o salak da beni vuramıyor hala. Oradaki salak öldü. Aşağıdaki ama üsttekini göremiyorum Kemal Usta. O da geberdi Kemal Usta. Hadi şimdi siktir git orospunun çocuğu. Hadi yaylan köfte. Sen ne yapıyorsun? Sen de bayıl bakayım. Ne oldu kaşar? Ha bak öyle sıkı indiriyordum abi. Aa indirdim lan. <laughs>
Bu Samet Usta beyazlı. Ah.
Ananı siktim seni. Öyle kaçarsın ha. İlk
Kurtar be.
öldü öldü. Devam et devam et. Pezevenk hadi şimdi siktir git. Avım var. Nereye bakıyorsun Kamil? Yani abi şey oldu. Şurada biri var. Düştü ve geberdi.
Oder in der Luft gesniped. Das ist so.
Kes lan orospu çocuğu.
Şerefsizsin indim be.
Kes.
İndim ulan indim.
Amına koydum. Kemal Usta şurada adam var bak, işaret attım. Bu ne yapıyor bu mal?
Samet Usta yanında bak, sol, solunda.
Öldürdüm öldürdüm. Şuradaydı o.
Çabuk benim cesedimi oraya ya. Bir sana sıkıyor.
Ne oldu pezevenk? Öyle arkadan sıkmak kolay da. Ya.
Nasıl sıktı lan bana? Ananı bacını sikeyim. Nasıl oraya girdi amına koyayım? Kılıcı nasıl arkamdan geldi?
Aldı. Aa şurada şurada şurada. Kemal Usta sol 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 sol. Düştü. Geberdi. Göt veren sen kime sıkıyorsun?
Bir down. Kemal Usta ona da dalalım.
Footsteps if you're talking, bro.
Fuck you bro.
Ya bu hazır bu frog açıldı ya Samet Usta.
Al al mermi buradan al.
Nerede?
Ben attım ya onu bak.
Tamam tamam onu aldım ben.
Ulan. Bir düştü. Bunu abi sağırlar bile duydu ya, ayıptır. Oo, görükmeden vurdum lan.
Seni vuranı vurdum abi.
Hadi. Bir daha düştü. E şunu vurun ya.
Ya keskin nişancının mermisi bitmiş ya. Nasıl, nereden bulacağım ben şimdi bunu?
Al sana vermiyor abi, al al al. Arkanda.
Help.
Önde bak geç.
İki kişi down.
Öyle sen.
Acayip tırsıyorum şu anda. Nereden? Nereden adam geliyor anlamıyorum ki.
Oğlum manyak ettim lan burayı. Oo, dört yüz kırk altı metre ta şu kırmızı bina lan. Altımızda.
Geliyorum. Göremedim. Can fullim.
Öldü öldü, rahat ol rahat. İki daha var, bir iki daha var. O da benim, bırakmam onu. Kamyon kamyon kamyon. Düştü.
Ya cool.
E, malsa. Hadi yaylan. Pezevenk. Kemal Usta baba. Ah öldü lan. <laughs> Tam gösterdim sana ama öldü. Lan onu ben vurayım, bırak ya. Ha vurdum vallahi.
Ulan bir Kemal.
Helikopter. Ha gördüm Kemal Usta.
Kalbi kırık. Kalbi kırıktı.
Düştü Kemal Usta. O ölür büyük ihtimal.
Ha tamam. Ne? Samet Usta şak diye.
Aa.
Sana beleşe konuyor zaten ya.
O da öldü. Çok güzel.
Onu da ben vurmuştum.
Burada kaç bu Kemal.
<laughs> Oy enayi. Oh, iki tane tertemiz kill. Bunları atarım ben YouTube'a. Oo, bir tane vurdum. Aa, asist verdi lan. Kemal Usta düştü şuradaki.
Onu ben vuracaktım biliyor musun?
<laughs> Ya lan adam.
Yeah.
Aha Kemal Usta işaretledim. O da düştü Kemal Usta. Eyvallah asist için. Da havada Kemal Usta. Bak bak. Vur ona bir tane, seni bekliyorum. Ya da ben vurayım onu Kemal Usta.
Ya demek. Adam yamyam ya. Allah çarpsın.
Babacım orada. O da düştü Kemal Usta. Ona bir tane vurursan çok güzel Kemal Usta. Oo. Salağa bak bak bak. Bıçağını senin. Orospu çocuğu sen.
Ah be Kemal, o kaçağı ya.
Murat abi. Adam beni bu. Bak havada sık. Ah.
Mavi adam. Mavi adam.
Şurada şurada. Piçe bak. Nereye yatıyor ama vurdum o ipniyi. Kemal Usta şurada baba.